Herkese merhaba arkadaşlar, ben Jhitol. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni modda Jhin oynayacağız. Ezreal ultisi pickledim. <laughs> Yanında da şansa Ezreal bir support var. Ama şu an af galiba. Heh, geldi, tamamdır. Support itemleri almadı. Şöyle pingleyeyim, fark etti mi fark etmedi mi bilmiyorum. Support itemi alsaydı, A P kalsaydı güzel olabilirdi aslında. Oha, Jhin'de Azir ultisi var. <laughs> Yani Jhin'de Azir ultisi ne alaka pek bilmiyorum ama. <laughs> Garip bir seçim olmuş. Çok güzel dövdük adamları. <laughs> Ezreal ultisiyle ilk kan aldık. Çok iyi ya. Gerçekten çok eğlenceli ya. Biz şimdi şöyle bir olayı var Jhin'in. Ee, Jhin'in pasifi bildiğiniz üzere ona fazladan A D sağlıyor. Bu A D sayesinde Jhin <laughs> Ezreal farm alması güzel olacaktı. Aldığı ultinin damage'ini çok arttırıyor. Yani sadece damage de değil. Farklı herhangi bir şöyle şunu da aldık. Güzel. Aldığı herhangi bir ultinin damage'i falan çok artıyor yani. Çok iyi. Şöyle base atmak istiyorum ama Azir ultisi atacak diye korktum. <laughs> Çok iyi ya. Pek bilmiyor herhalde Azir ultisinin ne olduğunu falan. Çok iyi ya. Kayn geldi. Bu Kayn'i nasıl öldürebiliriz acaba? Çok güzel. Base'imizi atalım artık. İtem bitti. <laughs> Dakika dörtte dört killimizin Dakika dörtte dört killimizin olmasının şerefine bir like atıp yorum atarsanız bu videoya çok sevinirim arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten. Ezreal ultisini bile atmadık daha. Map'e bakınabiliriz. Ulti deneyebiliriz bir yere. Ezreal'da makro ultisi var aslında. Tutsa belki hasar çıkarabiliriz adamları. Çok güzel. Şöyle. Ah, o tutaydı bayağı iyiydi. Aa. altı level olamayız buradan gerçi hemen.
Çok güzel, onu aldık ama buraya alabilecek miyiz acaba? Ah, çok güzel, bunu da aldık. Çok güzel ya. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir haftadır video atmıyorum, özür dilerim. Farklı birincilikler almaya çalışıyorum. Daha doğrusu farklı derken Aurelion Sol birinciliğini almaya çalışıyorum. Onun hakkında da küçük bir video gelecek yakında.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is
Çok hızlı adam ya. Ya bu oyun modunda herkes daha mı hızlı, ben anlamadım, bir garip.
and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Ah be. Ezreal ultisi olduğu için şu an ben, ben rahat rahat oynuyorum şu an ama. Aa, tutturabilse Ezreal bir şey. Direkt yakalayıp keseceğiz aslında da. Adamın tutturası tuttu ya. Aa, Ezreal çok şey, Ezreal diyorum ya. Lee Sin fazla vurdu gerçekten. Çok fazla vurdu. Daha iki yüz yetmiş A D'miz var ve Ezreal ultimiz şimdiden beş yüz vuruyor. Biz bu A D'yi böyle altı yüz yedi yüze çıkarınca bu ulti bir K vurmaya başlayacak. O zaman tek atmaya başlayacağız.
Crimson
<laughs> Çok kötü yakalandık ama bir kill çıkarabildik en azından. Ah be, öldüremedik. Çok kötü oldu. Onu öldürebilseydik çok güzel olacaktı ya. Şu çalıda falan bekliyor olabilir. Aynen. Uuu, alabildik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi aldık. Nasıl aldık bilmiyorum ama aldık. <laughs>
sweet heat is suffocating.
Tahsildarımız da bitti. Ezreal ultimiz de geldi. Bir yerlere bakabiliriz tekrardan.
Hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Aha. Ya. Veigar af kalmış bu arada ama biz bu oyunu kazanabiliriz hala. Çok güzel. Çok güzel. İki kill de aldım. Sett ittirsin orayı. Sett zaten geri şu an. Şu an tek sıkıntımız Lee Sin. Gerçekten şu an bize sıkıntı yapabilecek tek adam Lee Sin. O da bot da güzel.
Buradan mid'e gideceğim. Mid'e itmeye çalışacağım. Daha fazla yardıma gerek yok, artık gidebiliriz mid'e. Karşıdaki Jhin'e iki level diff atmış. Adam üçlü kuvvet almış. Garip. Garip bir seçim gerçekten. <laughs> Adam bize insect atmaya çalıştı da garip. Yani biz Jhin'in bize insect atması gerçekten garip. Ya şifa var sandım. Ezreal içine bastım. Ebedi'yi bitirince tek atabiliriz ya. Lee Sin'e vurma zor olacak biraz ama. Şöyle bir şekilde. Ha. Sıçrayı attım ki içime ultiyi atamasın, menzilinden çıkayım. Bir W yok mu Kayn? Ben de şunu attım. Çok güzel. Topa çıkmamız lazım ama o topu öldüremeyiz ki biz zaten. Ya hayır. Buradan nasıl kaçabiliriz? Çok güzel. Hasarı çok güzel ya gerçekten Char'ın. Hemen Dominik almalıyız ki şu karakterlere vurabilelim hasar. Ebediğimiz zaten bitti. Çok güzel. Hemen Lee Sin'e doğru gidiyoruz. Çok güzel. Neredeyse full item olduk. Son bir itemimiz kaldı. Onda fani hatıra mıydı bu itemin ismi? Aynen. Fani hatıra alıp bu bölümü tamamlayacağız. Şu an zaten yeterince A D'miz oldu. Gördüğünüz üzere sekiz yüz yetmiş büyü hasarı. Çok az kaldı. Son itemi de tamamlayınca büyük ihtimal bir K vuracak.
Dediğim gibi tek sıkıntımız Lee Sin şu an. Lee Sin öldüğü anda kazanıyoruz. Bunda da Yone ultisi olduğu için çok rahat hareket edemiyorum şu an. Çok güzel. Mundo'yu da eritiriz hemen. Çok güzel. Oynadık orayı. Gördüğünüz üzere <laughs> ulti dokuz yüz seksen vuruyor. Büyük ihtimal on beş level değil on altı level olsaydık ulti bir K vuruyor yazacaktı orada. Oyun uzarsa büyük ihtimal alırız. Aa, hepsi bana focus atıyor. Biraz değişiklik olsun dedim. Gale Force satıp kararma aldım. Hasarımız bu takıma bu itemle daha çok vurabiliriz belki de. Böyle taşıyabiliriz belki oyunu. Ama Gale Force'tan gelen dash'imiz artık olmayacağı için çok daha iyi pozisyon almamız gerekecek. Ama hasarımız artmış olmalı. Kayn'i beklersek eğer çok güzel. İki tane Ezreal ultisi çok güzel oluyor ya. Tek sıkıntı Lee Sin gerçekten ya. Yani Yuumi de var ya içinde, çok sıkıntı yapıyor. Nasıl alacağız buralara ya acaba? Arkada Lee Sin var. Hmm. Ultimle falan bir şeyler denesem acaba? Çok güzel. Şu Mundo'ya teki koyduk. Onu da aldık. Onu da aldık. Çok güzel. <laughs> Ejderhaya da tek atıyoruz. Gerçekten çok güzel. Buradan aslında Baron'a gitmek lazım. Ama set gelmiyor. Set gelmediği için tek başıma yapamam Baron'u. Aha, geliyor mu? Set geliyorsa o Baron'u yaparız. Ben çok yüksek hasarım var benim şu an. Ben o Baron'u eritirim.
Bu moddaki Baron'la Ejder birazcık daha şey galiba. Hassaslar. Çok vuruyorum çünkü. <laughs> Ulti bin yüz elli oldu arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çok güzel diyecektim. Çok güzel değil. Lee Sin tek attı bize. Saçma bir şekilde tek attı bize. Kaybettik be, üzücü. Ama minyonları yok. Belki alamazlar. <laughs> Vuramıyorlar hasar. <laughs> Çok iyi ya. Botumu satıp Youmuu aldım. Youmu'nun aktifini kullanarak hareket hızı eksiğimi kapatmaya çalışacağım ve fazla vurmaya çalışacağım. Birazcık daha güçlendik şu an aslında ama işte dediğim gibi çok iyi pozisyon almamız lazım. Flash'ımız da yok artık. Çok güzel. Aa, tutturamadık onu. Çok güzel. Hadi. Hmm, ejder var. Ejderi alabiliriz gidip en azından. Zaten oyunu bitiremeyeceğiz. Bari ejderi alalım. <laughs> Ejder'e tek atıyoruz. Ejder'e tek attık. Ejder ultisi bin iki yüz yirmi vuruyor şu an. Çok iyi ya. Şimdi atacak güzel pozisyon bulamıyoruz ama ne yazık ki. Tam bizlik bir ulti değil. Minyonları salıyorum.
Çok güzel. Yok ediyoruz adamları. Şu adamı tutabilirse çok güzel. Hmm, şunu öldürebilir miyim acaba? Yok. Yuumi olmasaydı belki öldürebilirdik de son mermiyle. O oyun da burada bitti herhalde zaten. Çok güzel. Hemen bir hasarları göstereyim size. Gördüğünüz üzere yetmiş dört K, neredeyse yetmiş beş K hasar atmışız arkadaşlar. Oyundaki neredeyse herkesin ilk katı hasar atmışız. Şu ana kadar izlediyseniz videoya like atıp yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.